Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı Çınar'la yapıyorum. Hoş geldiniz desene anneciğim. Utanıyor musun? Şimdi biz ne videosu çekeceğiz Çınar? Bizi seyredenlere söyler misin? Utandın mı? Evet arkadaşlar, şimdi biz köfte yaptık oğlumla. Köftelerimizi bu şekilde hazırladık. Bu şekilde çekmeye devam edeyim. Biliyorsunuz bir süredir Karaca Airfryer'i deniyorum. Denedikçe de sizlerle böyle ara sıra paylaşıyorum. İlk önce ilk videom kutu açılımıydı. Tavukla patates yapmıştık. Sonra somon balığı ile kek yaptım. Hepsi kanalımda mevcut. Bugün ne yapacağız derseniz bir sulu yemek deneyeceğim. O kadar çok merak ediyorum ki sulu yemeği nasıl yapacağım. Bir de köfte pişirdim, nereden çıktı? Köfte yaptım, böyle hazırladım. Hatta onu yaparken çekmedim. Çok böyle uzamasını istemedim videonun. Bunları direkt dedim pişiririz. Köfteyi nasıl yaptığıma gelirsek normal anne köftesi. Yani kıyma, bayat ekmek, sonra soğan, sarımsak, karabiber, pul biber, tuz, o şekilde yoğurdum. Güzelce de yoğurdum ama ben köftenin güzel yoğrulmasını seviyorum. Bir de bol ekmekli yapıyorum. O şekilde seviyorum köfteyi. O şekilde yaptım. Şimdi onu az bir yağ pişireceğim. Bir de böyle domatesli taze fasulye yapacağım ama kararsızım. Bu tencerede mi yapsam, bu tencere küçük mü gelir bilmiyorum ama iki kişi olarak da bize yetebilir. Belki bu tencerede yaparım çünkü köfteleri direkt bunda pişireceğim. Bunları yaparken de sizlere göstereceğim. İlk videomun altına o kadar çok yorum yaptınız ki hepinize teşekkür ediyorum. Bir de çokça sorulan sorulardan bir tanesi benim airfryer'imin içerisinden tencere çıkmadı. Unutuyorum. Biliyorsunuz Karaca Airfryer iki tane çıkarttı. Bir tanesi ev yemeği yapabilen, bir tanesi de közleme yapabilen çıkarttı. Onun içerisinde büyük ihtimal bu tenceresi yok. Çünkü ev yemeği kısmını çıkartmış, közlemeyi eklemiş. Yani ne alaka? Gerçekten ben de çok şaşırdım. Hoş geldin. Bir de yorumlarda onu da duydum. Büyük ihtimal bu ikinci çıkartılan konuşmuyor. Bu benimki konuşabilenlerden. Miu miu miu, hadi güle güle. O kadar çok lafın bölündü ki ne dediğimi de unuttum ben. Çınar gir çık yapa yapa. Yani diyeceğim o, içerisinde tencere yok. Bu tencere çok gerekli mi dersiniz? Yani bir tartışma konusu olabilir. Yani küçük bir tencere belki ev yoğurdu yaparken kullanılabilir. Hani öbür türlü bir yemek için yani küçük geldi bana ama iki kişilik olabilir.
O yüzden taze fasulyeyi bugün az yaparız. Çünkü dünden de ıspanağım var. Bir de köfte. Köfteyi niye yapıyorum derseniz, benim oğlum taze fasulyeyi yemiyor. Yani çoğu çocuk yemiyordur belki, 2 yaşındaki çocuklar genel itibariyle yediğini çok da düşünmüyorum. Yemiyor. Hani zorlasam da hiçbir türlü yediremiyorum ben taze fasulyeyi. O yüzden ona öyle köfte yapacağım. Hem de biz de <laughs> çok böyle sebzeyle doyabilen bir insanlar değiliz. Böyle yanında illa böyle protein, tavuktu, köfteydi. Yani hep arıyoruz. Yani haftada 2-3 kere yapıyoruz o yüzden. Neyse, çok lafı uzatmak istemiyorum. Bir an önce yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Buzluğumdan taze fasulyemi çıkartacağım ilk önce. Evet arkadaşlar, buzluğumdan taze fasulyemi çıkarttım. Bu şekilde hazır şekilde var. Bir de soğanın böyle kabuklarını soydum. Bunu da doğrayıcımı aldım. Soğanımı da bu şekilde doğradım. Ben asla ama asla soğanı elimde doğrayamıyorum. Bazen böyle akıtma falan yapıyoruz. Onda dahil gözlerim o kadar böyle şapır şapır gözyaşları akıyor ki anlatamam size. Çok kötü oluyorum. Bakalım taze fasulyemiz buraya sığacak mı? Evet arkadaşlar, bıçakla böyle parçaladım. Taze fasulyeleri parçalayabildiğim kadar. Şimdi üzerine sadece soğanını koyacağım. Airfryer'in en büyük özelliği az yağda yemekler pişirmek. Normalde ben bir ay böyle 5 kilo yağı kullanıyordum. Çünkü çok fazla biz kızartma yapıyoruz. Hele ki sabahları kahvaltıda kızartma bolca tüketiyoruz. Sonra tavuk pişiriyoruz, köfte pişiriyoruz, balık pişiriyoruz. Yani bizim evde bunlar çok fazla tüketilen şeyler olduğu için çok da yağ gidiyordu. 5 litreye yakın. Ama bu ay sadece 1 litre yağ gitti. Yani yağ o kadar az gitti ki bununla da sadece böyle kek falan yaptım. Hatta bu şekilde gösterebilirim. Biz onu ilk aldığımızda buna doldurduk. Sonra ne yaptık? 2,5 kilo balık yaptık. Belki 4 kiloya yakın böyle tavuk falan yapmıştık. Tavuk, kanat, baget falan. Onları hepsini ayrı ayrı pişirdik. Sonra ben somon balığı pişirdim. Sonra 6-7 kilo rahat böyle patates tüketmişiz. Hatta belki de daha fazla. 2 kilo mantar.
Şu an aklıma o kadar çok gelmiyor neler yaptığımız. Ama bayağı böyle şeyler pişirdik. Ve bunu sadece bir tanesini bitirdik. Bu da ikinci dolduruşumuz. Buraya kadar kullandık. Böyle yakından göstereyim. Buraya kadar kullandık. Yani bir tane böyle bitirdik. Bir tane de buraya kadar. Yani o kadar az yağ tükettik. Ama tabii ki de kiloda fark etti mi? Fark etmedi. Onun için biraz böyle yediklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ben dedim ki airfryer aldım kilo veririm falan. Tabii ki de öyle bir şey olmuyor. Boğazını tutmadığın sürece hiçbir türlü kilo veremezsin. Bir de gelelim elektrik faturasına. En çok merak ettiğim konuydu elektrik faturası. Acaba ne kadar geliyor? Her gün kullandık sabah akşam bol bol biz. Tabii bu kadar da elektrik faturası beklemiyordum. <laughs> Normalde bize 320 falan geliyormuş. Eşim dedi 320-300 lira falan işte. Ama tabii ondan önce de ben fırını bolca kullanan bir insandım. Bu ayda da yine çok kullandım mı fırını bir kere kullandım. Bu ay bir kere kullandım diyebilirim. Daha çok böyle börek de olsa airfryer'de pişirdim. Evet börek de pişirdim ben airfryer'de. Kaç kere börek pişirdim. Neyse bu ay 410 TL gelmiş elektrik faturası. Bazılarınıza uygun gelebilir, bazılarınıza pahalı gelebilir. Yani 100 lira falan oynamış. Yani yağ parasını elektriğe verdik. Öyle diyebilirim. Yani çok da öyle tasarruf olmuyormuş. Tabii ki de bizim gibi sabah akşam pişirirseniz bu şekilde bir fiyat gelebilir. O yüzden ama böyle arada sırada bir patates kızartıyorsanız veya günde bir kere kullanıyorsunuz bu kadar fatura da gelmeyebilir. Bir de ben çocukların da her şeyini ütülediğim halde bize elektrik faturası bu şekilde geliyor. Ama belki de elektrik faturasına da zam da gelmiş olabilir. Bu konu hakkında bir fikrim yok. Şimdi esas konumuza gelelim. Yine çok konuştum. Böyle taze fasulyemi hazırladım. Üstüne soğanımı da tapırda çektim. Çok az bir sıvı yağ kullanıyorum. Bir de ben normalde de parantez içerisinde açıyorum. Yemeklerimi zeytinyağı ile yaptığım için sıvı yağ ile sadece böyle kekti, kızartmaydı falan 5 litreyi o şekilde kullanıyorduk. Yani iki kişi olmamıza rağmen 2,5 diyelim. 2,5 yaşında da oğlumuz var. Bir de 3,5 aylık oğlumuz var ama ay pardon 4 aylık oğlumuz var ama o bir şey yiyemiyor. Daha ek gıdaya geçemedik. Neyse sıvı yağ ile o yüzden yaptım her şeyimi. Yemeklerimi zeytinyağıyla zaten yapmaya devam ediyorum. Yani bu sıvı yağda sadece kızartmaları yapıyordum. Ama bu airfryer'de zeytinyağı böyle dökünce böyle duman altı olanları falan gördüm. Hiç böyle bir riske atmıyorum. Direkt böyle sıvı yağ döküyorum. Yine az bir şey. Bu da dibinde kalmıştı.
Şimdi bir de buna salçalı sos yapacağım. Zaten köfteler 5 dakika. Bu piştikten sonra köfteleri yapmak 5 dakika sürecek. Çünkü 5 dakika içerisinde çok güzel bir köfte oluyor. Bir de airfryer'i gereksiz görenler var. Yorum olarak da altına yazıyor işte çok gereksiz. Yani evde olmasına da gerek yok. Hani benim düşüncemi sorarsanız hani kullanan bir kişi olarak yani gereksiz, ondan önce ben de çok gerekli mi gereksiz mi diye düşünüyordum. Ama bir yandan oğlum geliyor diye baktım. Ama bence gerekliymiş. En azından mutfak silmiyorsunuz, aygaz çok kirlenmiyor, kızartma yapmadığınız için az yağıyla çok güzel lezzetli yemekler yapabiliyorsunuz. Ben memnun kaldım. Yaptığım hiçbir şey de kötü olmadı. Yani şu anlık memnunum ama ileriye doğru ne olur bilmiyorum. Ne kadar uzun ömürlü kullanabiliriz? Kaç sene bize dayanır <laughs> onları bilmiyorum. Çınar sen mi geliyorsun? Hatta eşim diyor ki burayı taşınırken biz böyle angastre set almıştık. Bilseydim diyor fırın almazdım diyor. Airfryer zaten birçok işi görüyor fırın yerine. Bir de bunu düşünenler var. Fırın da aynı işlevi görüyor. Airfryer de hani yani fırında yap aynı şey. Ama köfteyi mesela fırına atsanız 5 dakikada köfte pişmez. Ama airfryer'de pişiyor. Sonra ben börek pişiriyorum. 10 dakikada, 15 dakikada patatesli börek pişiyor. Ama fırında atsanız o şekilde pişmez. Yani normalde fırında çalışırsam o kadar yaptığım şeyleri, patatesleri, tavukları. Mesela tavuk baget çok uzun süre pişiyor. Fırına atsanız böyle 35-40 dakikada pişiyor. Yani ondan da aşağıda pişmiyor. Öyle güzel pişsin diyorsanız lokum gibi olsun. Ama biz mesela airfryer'de pişirdik onu. 25 dakikada pişti. Yani aynı işlevi gördüğünü düşünmüyorum. Biraz daha un koyalım. Airfryer'de yemek yapma konusuna gelirsek, normalde ben çok böyle yemek pişireceğimi düşünmüyorum. Şu anda daha yapmadan önce ön yargılı olarak düşünüyorum. Ama şu an deneme olarak yapıyorum. Çünkü tencerede de aynı şeyi yapıyorum. Bir zamandan tasarruf falan olacağını pek düşünmüyorum. Aynı sürede belki de pişecek. Onu da bilmiyorum da bakacağız şimdi. Kapağımızı da kapattık. Böyle yakınlaştırayım, sizler de görün. Evet, şimdi airfryer'imizi açıyoruz. Ev yemeği kısmını. 210 derece telini çıkartıyorum. Bu şekilde koydum yemeğimi.
Bakayım kaç dakika. Arkadaşlar şu anda çok şaşkınım. 2 saat diyor. 2 saatte mi pişecek bir yemek? İnanmıyorum. <laughs> Hiç daha önceden bakmamıştım sürelerine. Şu an ben de çok şaşkınım. Yani 2 saatte pişiyorsa kesinlikle ben burada yemek falan bir daha pişireceğimi zannetmiyorum. 2 saat dedi ya. Neyse arada gelip böyle bakacağım. Eğer piştiyse ben bunu kapatırım. Çünkü 2 saat diyor ama 2 saatte bilmiyorum yani bir yemek piştikten sonra ne olur? Yani belki daha böyle uzun sürede pişen yemekler için olabilir ama yani nohut, kuru fasulye belki 2 saatte evet olabilir. Ama şu an taze fasulye için 2 saat bence çok fazla. Neyse ben bir böyle yarım saat sonra falan gelirim, kontrol ederim. Piştiyse çıkartırım. Sonra tabii ki de köftelerimi koyacağım. Köfteleri 5 dakika, 10 dakika tuttuğumda içim böyle kurumaya başlıyor. Tam böyle 5 dakika, 7 dakika çok iyi oluyor. Normalde patatesle yapıyorum ama airfryer aldıktan sonra o kadar çok patates yedik ki yani artık yemek istemiyorum patates. Az yağlı da olsa sonuçta patateste şeker var. O yüzden hiç gerek yok. Bugün böyle biraz sağlıklı beslendim. Sadece bu. Bir de taze fasulyemiz dünden böyle çok az böyle ıspanağım var. Onu ısıtırım. Bir de salata yaparız. Bulgur pilavı da yaparım olmadı. Böyle güzel bir menü oldu. Beğendim. Neyse pişsin. Tekrardan sizlere göstermek için açacağım. Şimdi arkadaşlar 1 saat 32 dakika kaldı ama dediğim gibi 1 saat 32 dakika çok fazla. Yani yarım saati geçti diyebilirim. O yüzden durduruyorum. Bir bakacağım yemeğime. Ne alemde. Güzel pişmiş mi? Bir şey almam lazım tutmak için. Böyle açıyorum. Ve yemeğimin üstü biraz böyle yanmaya durmuş. Bir karıştırayım bakalım alt kısımları pişmiş mi? Ama şu anda gayet güzel duruyor. Böyle alayım bakalım. Şimdi bir de bu yarım saat içerisinde neler yaptım derseniz, bulgur pilavımı koydum. Biz bu şekilde sade şekilde çok seviyoruz. Bayağı da lezzetli oluyor. Köftelerin yanında falan güzel oluyor. Her zaman böyle salçalı soğanlı yapmıyorum. Pilav gibi. Bildiğiniz pilav gibi pişiriyorum. Burada havuçlarımı da rendeledim sarımsakla. Bunları da yoğurtlayacağım. Dediğim gibi bu kadar. Çorba da yapacaktım ama dünden böyle ıspanağım dolunca gayet yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Şimdi tekrardan gelelim taze fasulyeme. Bakalım pişmiş mi?
Şu an ilk denemeyi yapıyorum. Pişmemiş. Yani yarım saatte pişmiyor. O yüzden bir 10 dakika daha pişireceğim. Ama bayağı pişmişti. Böyle biraz sertliği kalmış. Böyle tamamen bir karıştırayım. Alt üst yapalım. Devam ediyorum. Şimdi bulgur pilavının sıcak suyunu dökeyim. En azından o da hazırlansın. Havuçlarım bayağı böyle pişti. Onu da soğuması için balkona çıkartırım, soğur. Yani 10 dakika içerisinde bunlar da olur. Şimdi arkadaşlar 1 saat 22 dakika kaldı. Yani toplamda ben 38 dakika pişirdim taze fasulyeyi. Şu an bakalım. Bekleyemiyorum bir 40 dakikayı. O kadar tez canlıyım. Durduralım bakalım. Yemeğimiz ne durumda? Üstü böyle yine yanmış gibi. Karıştıralım. Ama pişmiş. Yani ev yemeği kısmı beni biraz fazla memnun etmedi. Yani çok beğenmedim. Ama tavuktu. Ay anneciğim elin yanmasın yavrum. Bak yemek pişirdim. Çınar beğendin mi?
Beğendim.
Yiyecek mi peki taze fasulye?
Kim? Köfte.
Köfte. Köfte mi yiyeceksin?
Bir şey değil o.
Ay ay düşüyordu.
Bir şey oldu, bir şey
<laughs> Ay pişmedi köfte. Daha pişireceğim ama. Çınar sana pilav da yaptım biliyor musun? Pilav da pişiyor.
Aa, pilav pişiyor.
Evet.
Ya da
Mutlu oldun mu peki pilav yaptığım için sana?
Yiyeceğim. Ben de bir şey yiyeceğim.
Ama köfte daha pişmedi.
Anne bir şey yiyeceğim.
Evet ama daha pişmedi. Taze fasulye olmaz mı Çınar?
Ne yiyeceğim ama?
Köfte yiyeceksin ama.
Ama ben yiyeceğim.
Sen örümcek adam mısın, tırmanıyorsun?
Tırmanıyorum.
Evet, örümcek adamlar tırmanır. Hadi gel tenceremizi alalım içerisinden. Oo, çok sıcak. Böyle çıkartalım. Mini yemeğimiz hazır.
Dediğim gibi çok böyle memnun kalmadım yemek kısmından sanki. Tadı nasıldır acaba diyorum. Neyse, kapağımızı da kapatalım, soğumasın mini tenceremizde. Şimdi bu tel ızgarayı alıyorum. Bu yemek kısmını kapatıyorum. Hemen köftelerimi koyuyorum içerisine. Çünkü gördüğünüz üzere Çınar köfte hemen. Pilav, köfte en sevdiği.
Pişti.
Tamam annem, pişiriyorum. Hemen pişiyor. 5 dakika içerisinde hazır köftemiz.
Pişti. Pişti.
Pişti, evet.
Vallahi pişti. Yeah! Yaşasın.
Ya yaşasın. Bu tel ızgara kısmını da koyalım. Yani kaç tane köfte aldı? 2, 2, 4, 6, 8, 9 tane köfte aldı.
Anne.
Efendim anne. Hemen fısfısımı aldım. 2, 3 fıs fıs. Aa, köfteyi ben normalde de koymuyordum. Bu sefer kafam karıştı, koydum. Neyse, az bir şey koymuş oldum. Normalde kendi yağıyla yapıyordum. Ama artık yapacak bir şey yok. Fırın ızgara kısmını açıyorum. 180, ay sıcaklık 180 derece. Başlatıyorum. Bir de bunu da yorum kısmına çok soran olmuş. Bu yanlardan duman çıkıyor mu diye. Benim daha önce seyrettiğim... Efendim. Ama pişiyor anneciğim. Benim diğer seyrettiğim videolarda başka markaların airfryer'inde dumanlar çıkıyordu. İlk geldiğinde direkt ona dikkat etmiştim ben de. Ama kesinlikle böyle görüyorsunuz. Yanlardan duman falan çıkmıyor. Gayet böyle kokusuz, dumansız bir şekilde yiyeceklerimiz pişiyor. Yemeğimiz de hemen burada. Bu da yine fena görünmüyor. Hemen bir tadına bakmam lazım. Hemen bakalım. Buradan temiz bir çatal alayım. Bu sefer pişmiş. Hani bir farklı olmuş mu, daha mı bir lezzetli olmuş derseniz ben bir farkı görmedim farkını. Yani tencerede nasıl olduysa burada da bu şekilde olmuş diyebilirim.
Yani tercih sizin, aldıktan sonra yemeklerinizi burada da yapabilirsiniz. Belki karnıyarık falan güzel olabilir. İlk önce karnıyarığı kızartmak gerekiyor ama burada kızartmadan böyle az yağla yapabiliriz. Çınar, sen ne bekliyorsun anneciğim?
Ben sana burada doladım.
Evet, Çınar bu sandalyeyi içeriden odasından getiriyor. Böyle tezgaha çıkıyor. Neler oluyor acaba tezgahta diye kontrol ediyor, değil mi anneciğim?
Ne? Benim öyle
Evet anneciğim.
Ne
Hadi gel pilavımıza bakalım ama sen gelme, yanabilirsin. <laughs>
Eminim. Aa.
Ah, neler olmuş burada? Ama ona sakın değme, tamam mı? Sıcak anneciğim.
Çiçek.
Evet, sıcak. Çınar'ın kaç yaşında olduğunu merak edenler için söylüyorum. Çınar tam tamına 27 aylık olacak. Aralığın 11'inde.
Ay.
Değil mi anneciğim? Gitti. Burada pilavım pişiyor. Havuçlarımı da pişirdim. Böyle en son piştikten sonra tekrardan sizlere gösteririm. 4 saniye de kaldı. Şu anda hazır. Yani toplamda 8 dakika pişirdim köfteleri. Şu an durduruyorum. Bakalım nasıl oldu. Ta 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 tam. Köftelerimiz efsane güzel oldu. Böyle göstereyim yakından. Görüyorsunuz sulu sulu. Yani yemeği güzel yapamıyor açıkçası. Yani çok ben beğenmedim. Memnun kalmadım. Yani tencerede de aynı vakitte pişirilebilir. Ama köfteler efsane. Böyle tabağıma da hemen alıyorum köftelerimi. Hemen alıyorum. Bakın nasıl sulu sulu. Burası alt kısmı, burası üstü. Efsane oldu diyebilirim. Tek bir şey söyleyeceğim. Yani memnun kalmadım. Normalde yapıştırmaz diyorlar ama Karaca biraz yapıştırıyor gibi geliyor bana. Yani diğer markaların bilmiyorum. Ama Karaca'da böyle bir sorun var. Görüyor musunuz? Zor çıkıyor. Böyle dibi tutuyor. Dibi yapışıyor. Ama köftelerimiz çok güzel oldu. Böyle koyuyorum.
Koydum. Size böyle tekrardan göstereyim. Bunun da dibini göstereyim. Bu şekilde yapıştırdım. Doğruya doğru. Neyse bu. Gösteriyorum. Kötü kısımlarını, iyi kısımlarını, her şeyini göstermek lazım. İnsanlar ona göre alsın. Köftelerimiz bu şekilde hazır. Yemeğim de bu şekilde hazır. Şimdi pilavımı da sizlere göstereyim. Şu an duman altı olabilir. Biraz kamera. Hop. Pilavımızı bu şekilde hazırladım. Tabii ki de havuç sotemiz de hazır. Evet arkadaşlar, sizinle beraber köftemizi ve ev yemeğimizi hazırladık. Ev yemeğini de çok merak ediyordum. Eminim ki sizler de ev yemeğini merak ediyordunuz. Çünkü ev yemeği özelliği vardı. Ama bana kalırsa ev yemeği böyle sınıfta kaldı diyebilirim. Çok böyle beğenmedim. Yani tercih edip de yapmam gibime geliyor. Tencerede yaparım. Gayet orada da lezzetli oluyor. Ama kızartma dediğim gibi ne yaptıysam kızartmada hepsinde memnun oldum. Memnun kaldım oldum ne demek. Heyecandan bazen kelimeler böyle farklı çıkabiliyor. Çok da heyecan durumu farklı. Yani çok kolay gibi görünüyor ama kamerayı açınca böyle kalıyorsunuz. Ne konuşacağım acaba, ne diyeceğim falan diye böyle insan konuştuğunu bilen konuşamıyor burada. Çok farklı bir atmosfer bence. Yani çok böyle televizyonda çıkmadan da bu şekilde olabiliyor. Ama tabii ki de hayalim Zuhal Topal'a katılmak. Zuhal Topal yemekteyse heyecandan belki yapamam. Ama kendime de güveniyorum. El lezzetimin olduğunu düşünüyorum. Yani oraya da başvuru yapacağım. Belki çağırırlar falan. Beni de Zuhal Topal Yemekteyiz programında seyredersiniz. Neyse, esas konumuza gelelim. Ev yemeğimizi yaptık. Köftemizi de yaptık. Köfteden tabii ki de her zaman gibi çok güzel görünüyor. Gayet de lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yemek dediğim gibi çok böyle memnun olmadım ama bence o da kötü olmadı. Yani tadı gayet iyi. Ama yapar mıyım bilmiyorum. Yani yapacağımı da çok düşünmüyorum bir daha taze fasulyeyi burada. Tencerede yaparım. Aynı sürede yaptığım zaman benim için hiçbir şey fark etmiyor. Bir videonun daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi esas konumuza gelelim. Çok güzel seyrediyorsunuz beni. Çok teşekkür ederim seyreden herkese. Ama benim için abonelik çok önemli. İnşallah sizler de benim kanalıma abone olursunuz, bana destek verirsiniz, videolarımı beğenirsiniz. Düşüncelerinizi de yorum kısmının altına yazmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu oluruz. Ailemiz sizlerle beraber büyüyecek. İnşallah böyle 1000 abone, 2000 abone, 3000 abone, 50.000 abonelere ulaşırım. Sizin sayenizde çok güzel bir noktaya geliriz beraber. Ve çok güzel içerikler çekmeye devam ederiz. İstediğiniz içerikler olursa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Mesela Karaca'da bunu deneyeyim veya farklı bir video çekin derseniz sizler için de farklı içerikler çekmeye çalışacağım. Yani çok çekmek istiyorum ama iki çocukla eminim herkes gibi benim de vaktim olmuyor. Biri zaten 4 aylık ağlıyor falan. Bugün de eşimin izin günü. Dedim sen çocuğa bak, ben video çekeceğim bugün. Karaca'da yemek yapacağım. Onu çok merak ediyordum. Sizinle beraber denemek istedim. Siz de denemek istemedim. O yüzden sen çocuğa bak, daha demin böyle ağlıyor falan. Ben bir içeri giriyorum, bir mutfağa falan. Bir tanesi zaten dediğim gibi 27 aylık paçamda geziyor. Anne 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 diye. Yani onlarla çekmek çok mümkün olmuyor ama sizler için video çekmeye çalışıyorum. İnşallah sizler videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsunuz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmına yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.